Merhaba, bugün izleyince yok artık diyeceğiniz bir videoyla karşınızdayız. Hazırsanız başlayalım. Roma İmparatoru Commodus, imparatorluktaki tüm engelli insanları Roma'ya toplayıp Kolezyum'da ölümüne dövüştürmüştür. bin dokuz yüzlü yılların başında sigara şirketleri doktorlarca önerildiklerine dair reklamlar yapıyordu. Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında Amerikan ordusunda sadece on sekiz pilot vardı. Amerikan İç Savaşı sırasında Amerikan nüfusunun yüzde iki buçuku helak olmuştur. Dünya tarihindeki en çok ölümün olduğu on savaştan yedisi Çin'de gerçekleşmiştir. İkinci Dünya Savaşı'na katılan çoğu İngiliz tankında çay demlemek için gerekli tüm ekipmanlar mevcuttu. Meksikalı General Santa Anna kaybettiği bacağı için görkemli bir cenaze töreni düzenlemiştir. Saddam Hüseyin'e Detroit kentinin altın anahtarı verilmişti. beşinci yüzyılda Avrupalılar hastalıklarını iyileştireceklerine inandıkları için ceset yerlerdi. Milattan sonra yedi yüz elli beş yılında Çin'de çıkan Lushan isyanında otuz milyonun üzerinde insan ölmüştür ki bu rakam o günkü dünya nüfusunun altıda biridir. Eski Mısır'da sinekler Firavun'u rahatsız etmesin diye kölelerin vücudu balla kaplanırdı. Deli Petro olarak bilinen birinci Petro, karısıyla aşığını idam ettirdikten sonra kesik başlarını alkol dolu kavanoz içerisinde karısının odasında saklamıştır. Orta Çağ'da ölü askerlerin dişlerinden protezler yapılırdı. bin dört yüz seksen yedi yılında Aztek Tapınağı'ndaki ayinlerde yirmi binin üzerinde insan kurban edilmiştir. Geçtiğimiz üç bin yılın sadece iki yüz kırk yılı barış içinde geçmiştir. Günümüzde kullanılan Amerikan bayrağı lise öğrencisi Robert Heft tarafından bir ödev olarak tasarlanmış ve Heft bu ödevinden ancak B alabilmiştir. Buzul çağında Britanya adalarında yaşayan insanlar bere olarak kafatası kullanırdı. Orta çağda hayvanlar yargılanır ve bazen de ölüme mahkum edilirdi. bin sekiz yüzlü yıllarda insanların ölüp ölmediği tam anlaşılamadığı için tabutun içine zil mekanizması konur. Eğer gömülen kişi ölmemiş ise kendine geldikten sonra çıkarılması için zili çalardı. Moğollar oklarının ucunu ateşe vermek için öldürdükleri düşmanlarının vücut yağlarını kullanırlardı. Eski Mısır'da bir hükümdar öldüğünde tüm yardımcıları ve hayvanları onunla birlikte canlı canlı gömülürdü. En son Süvari Birliği İkinci Dünya Savaşı sırasında kullanılmıştır. Alman Piyade Birliği'ne saldıran Moğol süvarilerinden iki bin kişi öldürülmüş, buna karşın hiç Alman askeri ölmemiştir. Büyük İskender tüm askerlerinden ailelerine mektuplar yazmasını ister ve ardından ailelerine güzel şeyler yazmamış olan askerlerini idam ettirirdi. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Benzer içeriklerin devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.